Bodrum'un yeşili ve mavisi yerini beton bloklara bırakma tehlikesiyle karşı karşıya.
Renklerimizi soldurmayalım, ne olur buna izin vermeyin.
Sadece yazları geliyorum, seneye başka bir yere giderim demeyin. İçinde yaşadığımız güzelliği gelecek nesiller de görsün.
Bodrum'u korumak, ona sahip çıkmak, burayı yuvası bellemiş hepimizin görevi.
Ortak yaşam alanımızı birlikte savunalım.
Daha da kentleşmiş, doğal alanları hızla yok olan bir Bodrum mu istersiniz? Yoksa mimarisiyle, doğası ile, insanı ve tüm canlıları ile uyum içinde yaşayan bir Bodrum mu?
Bodrum büyümek değil, yaşamak istiyor.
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 Doğanın esas sahipleri diğer canlılar da doğal yaşam alanları korunsun istiyor. Kendi evimize bir zarar gelmesini istemediğimiz gibi onların da evi olan Bodrum'u doğasıyla korumalıyız.
Yeteri kadar kazdınız, yıktınız, yok ettiniz. Bodrum'un daha fazla inşaata değil, doğasına ihtiyacı var.
Şu anda ruhsatsız ve projesiz, yani kaçak olarak devam eden 5 katlı külliye inşaatının acilen durdurulması için belediyeyi göreve davet ediyoruz.
Manzaralarımızı, seyirlik alanlarımızı, nefes aldığımız yerleri ellemeyin. Bırakın Bodrum nefes aldığımız bir yer olarak kalsın.
Daha fazla kentleştikçe kaybettiğimiz doğal ve kültürel varlıkların geri dönüşü yok. Binlerce, milyonlarca sene içerisinde oluşmuş bu varlıkları bir insan ömrü içinde yok etmeye razı mısınız?
Bırakın mavi mavi olarak, yeşil yeşil olarak, bırakın Bodrum Bodrum olarak kalsın.
Bırakın Bodrum, Bodrum olarak kalsın.